ASELSAN Sivas iki bin on dört yılında yüzde elli Sivas Optik Malzemeleri Anonim Şirketi, yüzde elli de Aselsan'ın ortaklığında faaliyetlerine başladı. Fabrika iki bin on altı yılı yirmi sekiz Mayıs tarihi itibariyle açıldı ve üretime başladı. Bu yirmi sekiz Mayıs'ta altıncı yılımızı kutladık. altı yıldır çeşitli elektrooptik cihazlar üretimde faaliyetteyiz. Sivas fabrikamızda faaliyet gösteren yaklaşık olarak üç yüz altmış beş personelimiz var. Sivas'ta iki yerleşkede hizmet veriyoruz. Bir ana fabrikamız var, bir de ek yerleşke binamızda sadece optik imalat yapıyoruz. Ana fabrikamızda hem elektrooptik cihaz, hem optomekanik çeşitli parçalar ve hem de optik birimler üretiyoruz. Ankara'da ise tasarım merkezimiz bulunmakta. Sivas'taki ana fabrikamız aynı zamanda Ar-Ge merkezi niteliği taşımaktadır. üç yüz altmış beş personelimizin üç yüz yirmisi mavi yaka, kırk beş civarı da beyaz yaka olarak e, düşünülebilir. ASELSAN Sivas özellikle e, altı yıllık süreçte e, elektrooptik cihaz üretimin yanında Ar-Ge ve tasarım süreçlerine de son iki yılda yoğunlukla başladı. Ankara Tasarım Ofisimizde daha çok cihaza yönelik tasarım faaliyetleri ve Ar-Ge faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Sivas'ta ise proses geliştirme üstüne e, duruyoruz. Yani bu nedir? Mesela optik üretim süreçleri ya da cihaz üretim süreçleriyle ilgili her türlü proses geliştirmeyi bu kapsama e, alabiliriz. E, Sivas fabrikamızda ultraviyole dalga boyundan uzak kızıl ötesine kadar üretemeyeceğimiz herhangi bir optik birim yok. Bu çok önemli bir altyapı. E, yine kendi bünyemizde optomekanik üretim de yaptığımız için kendi tasarımlarımızı ya da müşterimizden gelen tasarımları çoğunlukla ASELSAN, ASELSAN bizi her yönden çok destekliyor. ASELSAN, birçok ASELSAN ürünlerini, lazer ürünleri dahil yeni başladık. Üretme yeteneği kazandık. Burada bilgi birikim, proses aktarımı gibi süreçlerde bize çok yardımcı oldu ASELSAN. Özellikle Sivas'ta iki yüz nanometre ultraviyoleden uzak kızılötesi on iki mikrona kadar tüm optik birimleri üretime yeteneğine sahip cihaz parkurumuz bulunmakta. Mekanik, optomekanik imalatta da tornalar, frezeler e, ve işte bununla ilgili çeşitli tamamlayıcı e, makineler, matkap ve benzeri olmak üzere e, her türlü ürünü kendi bünyemizde üretebilme yeteneğine sahibiz öncelikle. Bu çok önemli. ASELSAN Sivas'ta yüksek adetli optik üretim yapılıyor. Yıllık kapasitemiz üç yüz elli bin adet ve son iki yıldır bu civarda üretim yapıyoruz. üç yüz elli bin optik birimden bahsediyorum. Bunları yapacak hem C N C hem de manuel dediğimiz tezgah altyapısı var. Bu Türkiye'de yok. Belki dünyada da Olmayabilir. Yani benim gördüğüm yok. Ee, ne yok? Hem C N C tezgahlarla hem de manuel tezgahlarla e, aynı anda optik üretim yapan, yüksek adetli optik üretim yapan firma yok. Biz bu ikisini mix ettik. E, kendi istediğimiz, yani biz e, daha e, verimli olduğunu düşündüğümüz birimler için e, manuelleri, manuel tezgahları mesela daha Ar-Ge ve benzeri nitelikte düşük adetleri olanlar için de C N C tezgahları gruplandırdık. Bu bize çok önemli bir manevra kabiliyeti kazandırıyor. Mekanik üretime de bakarsak, elektrooptik cihazlar çok hassas, toleranslarda mekanik üretim ihtiyacı duyar. Şimdi bu hassas toleranslarda mekanik üretebilecek tezgahları seçtik. Yani biz yüksek adette mekanik üretmiyoruz. İstediğimiz zaman bunları zaten e, yurt içi firmalara outsource edebiliyoruz. Onlardan tedarik edebiliyoruz. Ama ne yapıyoruz? Kritik olarak mekanik yönden dar toleransta olan birimleri içeride üretiyoruz ki e, rahat akışı sağlayabilelim ve böylece daha zor cihazlar yapabilelim. iki yüz nanometre on iki mikron aralığındaki optik birimlerin prizmalar dahil hepsini e, en dar toleranslarda ölçebilecek ölçüm cihazlarına sahibiz. Mekanik için de bu geçerli. Ee, belki de ülkede e, çok sınırlı firmada olacak olan ölçüm altyapımız var. E, fabrikamızda on bin sınıfı, yani on bin sınıfı da açıklamak gerekirse işte bir feet küpte elli mikronun altında on bin tane partikül olacak demek. Ve e, yüz sınıfı, yani biraz evvel söylediğim yüz partikülü indirgeyin. E, temiz odamız mevcut, Class yüz. Çeşitli e, laboratuvarlarımız var. İşte örneğin aşağıda burada işte bir gene optik laboratuvarımız var. Burada çeşitli lazer ve benzeri optiklerin karakterizasyonu için ölçüm ve benzeri altyapıların olduğu çalışmalar yapıyor arkadaşlar. Sivas'ta ise genelde proses bazlı işte litografi laboratuvarımız var. İşte çeşitli özellikle test altyapısı için cihazların, işte mesela dürbünlerden ne bahsedilir? Çeşitli ölçümler gerekir. Bunların karakterizasyonu için ölçüm altyapıları var. Otokolimatörler, kolimatörler, bunlarla birlikte e, dürbünlerin hizalaması ile ilgili e, mükemmele yakın sonuçları elde etmek için laboratuvar ölçümleri gerçekleşiyor. Ciddi bir laboratuvar altyapımız olduğundan da bahsetmek lazım. ASELSAN üstünden dolaylı ihracat mutlaka var. Kendi ihracatlarımıza da kendi yurt dışı satışlarımıza da yaklaşık iki yıldır başladık. Giderek gelişiyor. Daha da artacağını tahmin ediyoruz. Biz özellikle uluslararası fuarlara da katılarak önümüzdeki beş yıllık süre içinde mutlaka yurt dışı satışları arttırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu hem şirketimizin sürdürülebilir başarısı hem de ürünlerimizin yurt dışında bilinirlik kazanması için oldukça önemlidir. Direkt ihracat olarak beş altı ülkeye ürün satışı gerçekleştirdik.